Evet, bebekle oynaya oynaya geziyoruz Bulgaristan'a kıymetli arkadaşlar. Bakıyoruz. Ha. Türkçe biliyor musun? Bilmiyorsun. Evet, benim tren gelmiş. Gelecek kadar. Brüksel yazıyor. on elli bakın şurada. Evet. Burada geldik. Bakalım. Sonuçta Plovdiv'e gideceğiz. Evet, burada daha çok Ukrayna'ya gidip gelenler var. Çünkü burası Ukrayna'nın içinde kalıyor. Bu, bu Moldova bölgesi. Haritada bakarsanız.
Çok selam.
Çok selam, çok selam.
Çok selam. Da.
<laughs> Çok selam.
Hello.
üç dört tren değiştireceğim bakalım nasıl. bin dokuz yüz kırk kırk beş arasında bombalanmış, tekrar yenilenmiş ve halen hizmete devam ediyor. Görüyorsunuz bakın çok eski bir tren garı. Evet, bebekle oynaya oynaya geziyoruz Bulgaristan'a kıymetli arkadaşlar. Bakıyoruz. Ask you
Well, we are staying now. <laughs>
good or bad?
Ah, it's good. It's okay.
Siz de Bükreş yolunuz düştüğünde mutlaka buradan geçeceksinizdir. Dün akşam saat beşte Moldova'dan trene binmiştik. Yataklı yer almıştım. Ee, Bükreş'e geldik. Evet, yine bir istasyona geldik. Evet, bir istasyon kaldı. İneceğim. Tekrar tren değiştireceğim.
Большая Торговская улица.
Ee, büyük bir caddeymiş. McDonald's'ın önünde oturuyorum. Gelenler, gidenler. Evet, şimdi Stara Zagora istasyonuna geldik Bulgaristan'dan. otuz saat tren yolculuğu sonucunda buradan Plovdiv'e gideceğim. Yani Filipe'ye, Bulgaristan'a. Eğer bulamazsam tren, Sofya'ya gideceğim. Akşam iş çıkışları tabii insanlar evlerine gidiyor. Ben de burada oturuyorum. Şimdi buradan sonraki tamirat varmış. Plovdiv'e yani Filipe'ye gideceğiz. Bizi sanıyorum otobüsle götürecekler. Plovdiv'e gelmek için beş tane tren değiştirdim. Gece saat on ikide zor burada oldum. Bugün cumartesi sabah kıymetli arkadaşlar. Evet kıymetli arkadaşlar, Gagavuzya'nın başkenti Komrat'taki çekimleri tamamladık. Evet, şimdi geri dönüyorum. Kişinev'e geri dönüyorum. Kişinev ne zaman var?
On sekiz yirmi şimdi tez gitti.
Şimdi var ha?
On sekiz yirmide.
Ee, şimdi alayım bir tane.
Vereyim vereyim.
Yok, koy. Koy. Koy bakalım geçecek. Şöyle bekle şimdi.
Ha, oldu.
Şimdi bakacağız burada göstereyim.
Teşekkür ederim.
Şimdi tamam.
Gagavuzya'ya hoşça kal.
Tamam abi, oldu oldu.
Gagavuzya'yı gezdim, gidiyorum geri.
Ha, gezdiniz mi?
Ha, gezdim. Beğendim.
Beğendiniz mi? Güzel.
Güzel güzel. Çok güzel. Gara Ferroviara diye yazıyor ama arkadaşlar burası Moldova tren garı. bin sekiz yüz yetmiş yılında ilk açılmış buralar. Hemen önünde çok güzel bakın böyle iskeleler var. Ve karşısında da güzel bir anıt yapmışlar. Pek çok insanın bir arada olduğu. Biliyorsunuz Moldova bin dokuz yüz kırk kırk beş arasında şeye de uğramış. Hitler'in işgaline de uğruyor. Daha sonra Sovyetlerin işgaline uğruyor. Bu şekilde arkadaşlar. Güzel anıt. Evet. İlginç bir anıt arkadaşlar. İnsanlar peş peşe, kucak kucağa, yan yana. Sanıyorum Hitler'in zulmünü anlatıyor galiba. Ya da acı günler anlatıyor. In Meria Victimelor Deportarilor Regimului Komünist. Aa, komünist anlatılmış. Evet, bugün cadde çok hareketli Moldova'da arkadaşlar. Caddeler görüyorsunuz. McDonald's'ın önünde oturuyorum. Gelenler, gidenler. Akşam iş çıkışları tabii insanlar evlerine gidiyor. Ben de burada oturuyorum. Evet arkadaşlar, hostelimiz burasıydı. Burası benim yatağımdı. Evet, böyle güzelce çekebiliyorsunuz perdeleri. Böyle dostlar. Çok güzel, temiz bir hostel.
Ну, тобто я приїхав на, на, дві- на два місяці, а вийшло, що два.
Çok güzel bir pırıl pırıl hostel. Şuradaydım. Evet, Moldova'da Kişinev'deyim şu anda. Romanya'ya geçeceğim, Bükreş'e geçeceğim şuraya. Sonra Sofya taraf gideceğim. Böyle dolaşacağım. Evet kıymetli arkadaşlar, City Center Hostel'deyim. Moldova'nın başkenti Kişinev'de. Bugün buradan ayrılıyorum. Ve bugün Bükreş'e geçiyorum. Burada çok güzel misafirlik yaptım. Çok güzel temiz bir hostel. Geldiğinizde uğrayabilirsiniz, kayıtsız kalabilirsiniz. Çok hoş. Tatil niyetine bile gelebilirsiniz.
Evet. Yeni videomuz başlasın. Yeni videomuz yol güncesi olacak.
Реал Мадрид. Пятой команды Реал Мадрид выиграл. Да, о, П С Ж.
Ortam böyle arkadaşlar. Evet kıymetli arkadaşlar, Moldova'daki sekiz günlük, dokuz günlük gezimi tamamladım. Ee, bugün Moldova'dan ayrılıyorum. Trenimiz burada. Bükreş'e gidiyorum. Daha sonra Bükreş'ten de Bulgaristan'a tekrar geçeceğim. Evet. Bana iyi yolculuklar dileyin. Videomuz burada başlasın. Yol güncemiz. Evet, Kişinev'den birazdan yola çıkacağız. beş yirmi beşte trenimiz var. Görüyorsunuz. Evet, burada bir sergi de var. Hemen sergiyi de size gezdireyim. Tren istasyonunda arkadaşlar görüyorsunuz. Çok temiz bir tren var arkadaşlar. Bakın çok temiz ve bakımlı. Ben de biraz önce burada bir şeyler yedim. Biraz param artmıştı, onu harcadım. Evet, burada daha çok Ukrayna'ya gidip gelenler var. Çünkü burası Ukrayna'nın içinde kalıyor, bu, bu Moldova bölgesi. Haritada bakarsanız. Burası kapalı. Burası Ukrayna içinde kalan bölge arkadaşlar. Evet, altta iki yatak var. Üstte iki yatak var. Uyuya uyuya gidiyoruz. Kişinev'den Bükreş'e doğru gidiyoruz.
Evet, şu anda burada Moldova sınırında Romanya sınırına geçtik. Yaş var burada. Evet, şimdi Moldova sınırında polis kontrolü geldi. Pasaportlarımızı aldılar. Şimdi Romanya tarafına geçince onları da gelip alacaklar. Arkadaşlar aşağıda oyun oynuyorlar. Yolculuğumuz iyi. Yataklarımız böyle. How is the going trip? How is going trip?
Are you asking me?
Ask you.
Well, we are staying now. <laughs>
How is it going? Good or bad?
Ah, it's good. It's okay.
<laughs> For you? Good? <laughs> Evet. Arkadaşlar dört kişiyiz. İkisi altta, üçü altta, ben yukarıdayım. Bunlar baba, çocuklar. Adam Moldova'dan Romanya'ya gidiyor, Bükreş'e. Aynı odadayız. Evet, trenimiz bu şekilde. Romanya tarafına geçtik. Pasaportları bekliyoruz. Evet, trenimiz bu şekildeydi arkadaşlar. Evet kıymetli arkadaşlar, günaydınlar. Şu an sabahın saat yedisi. Bükreş tren istasyonuna geldim. Dün akşam saat beşte Moldova'dan trene binmiştik. Yataklı yer almıştım. Ee, Bükreş'e geldim. Şimdi buradan Plovdiv'e gideceğim. Yani Filipe'ye, Bulgaristan'a. Eğer bulamazsam tren, Sofya'ya gideceğim. Biletimiz altı yüz elli Moldova leyiydi. O da aşağı yukarı otuz beş, otuz altı, otuz yedi dolar, euro pardon yapıyor. Bu şekilde.
Şimdi geldim McDonald's'ta bir şeyler yedim içtim arkadaşlar. Ondan sonra da saat on kırk beşte Rusya'ya trenim var. Zaman dolduruyorum burada. Bu tren garı çok eski bir gar kıymetli dostlar. bin sekiz yüz ellilerde yapılmış. Daha sonra kendi arasında yenilenmiş tabii, ek, ek bölümler yapılmış bunu. Ama sonradan bin dokuz yüz kırk beşlerde falan bombalamış tabii Hitler burayı işgal edince. Tekrar yenilenmiş. Halen devam ediyor. yüz elli iki yüz yıla yakın süredir. Evet kıymetli arkadaşlar. Evet, benim tren gelmiş. Gelecek kadar. Brüksel yazıyor. on elli bakın şurada. Şimdi bu tren garı Bükreş'in en büyük tren garı arkadaşlar. Her zaman kalabalık burası, görüyorsunuz. Çünkü trenle ulaşım çok fazla yapılmakta. Tren garı bin sekiz yüz elli yıllarda kurulmuş. Değişik gelişmeleri geçirmiş. İşte ekler yapılmış falan değişik yıllarda. bin dokuz yüz kırk kırk beş arasında bombalanmış, tekrar yenilenmiş ve halen hizmete devam ediyor. Görüyorsunuz bakın çok eski bir tren garı. Siz de Bükreş yolunuz düştüğünde mutlaka buradan geçeceksinizdir. Rusça devam ediyoruz. What is your name?
А?
Как ваше имя?
Имя?
Как имя?
Илья.
İlya.
Илья.
Ha, Ukrayna.
Да.
Ha. İlya var, şey var ne diyormuş? Yeri Gogo, Romanya tarafı arkadaşlar. Şu anda bulunduğumuz yer. Pasaportlarımızı aldılar. Roman polisleri, sınır görevlileri. Şimdi Rusçuk tarafına geçince Bulgarlar da alacak. Onu da kontrol edip geri verecekler. Şu anda Rusçuk şuradayız. Yakındayız. Arada gördüğünüz mavi yer Tuna Nehri. Evet, yola devam. Evet, Tuna Nehri'nin üstüne geçiyoruz arkadaşlar. Bulgaristan'la Romanya arasında Tuna Nehri sınır görüyorsunuz. Camlar kirli olunca biraz kirli çıkabilir. Şimdi bu geçtiğimiz karşı taraf, bu taraf Bulgaristan. Trenimiz bu şekilde. Evet, Tuna Nehri'ni geçtik. Bulgaristan tarafındayız artık. Şimdi burada sınır polisi kontrol edecek pasaportları.
Evet, Tuna'yı görüyorsunuz. Bakın çok büyük arkadaşlar. Demin küçük kolun üzerinden geçmişiz. Şimdi daha büyük bir kol üzerindeyiz. Evet, bu tren Bükreş'ten geldi. Şimdi Rusya'da ineceğim ben. Rusya'dan Plovdiv'e yani Filipe'ye geçeceğim. Oradan eğer bulamazsam Sofya'ya geçeceğim. Oradan da bulamazsam tekrar başka bir şehir seçeceğim. Tuna Nehri akmam diyor şarkısını biliyorsunuz değil mi? Türküsünü. Tabi Tuna Nehri üzerinden büyük bir ırmak olduğu için büyük gemi akışı var. Gemiler Karadeniz'e iniyor buradan. Yük taşımacılığı yapılıyor, turizm taşımacılığı yapılıyor. Evet kıymetli arkadaşlar, şimdi tren değiştirdim.
Малко.
Görüyorsunuz bak güzel bebeği. Evet.
<laughs>
Смотри видео.
Ще изведи
Мама, ты мама.
Да.
Как ее имя? Имя?
Пресияна.
Христиана.
Пресияна, да.
Пресияна.
Христиана.
Да.
А, ваше имя?
Маргарита.
Славен.
Грозданка.
Ee, bak Grozdanka'da.
Г. Грозданка.
Arkadaşlar vallahi zor zor olsa da geldik burada Rusya'da tren buldum. Tren değiştirdim. Ama üç dört tane aktarması var. üç dört tane aktarmayla gideceğim. Bakalım nasıl gideceğim.
Вы тюрк?
Sonuçta sonuçta Filipe'ye gideceğim.
Тюрк.
Türk.
Това е Турция.
Ha. Türkçe biliyor musun? Bilmiyorsun. Evet. Burada geldik. Bakalım. Sonuçta Plovdiv'e gideceğiz. Filipe.
<laughs>
Hay Türkçe sıkıcı, hay Türkçe.
Е, Турция.
Selam Türkçe.
Çok selam.
Çok selam, çok selam.
Çok selam.
Çok selam.
Да.
Hello.
Çok selam.
Hello.
üç dört tren değiştireceğim, bakalım nasıl varacağım.
Ни на английски, на English, Türk.
Şimdi Rusçuk'tan trene bindim. Bana dört aktarmalı bilet vermişler. Önce Turnova'dan
На колко месеца е?
şuraya geleceğim. Stara, Stara Zagora geleceğim.
Зъби има ли зъби? Почва да няма? Още не.
Май на годинка кога почва?
Sonra buradan Filipe Plovdiv'e gideceğim arkadaşlar.
А, след седми, осми.
Şöyle yani. Şu anda buradayım.
Една годинка трябва да има вече почва.
Rusçuk'un yanındayım. Buradan geleceğim Stara Zagora, sonra Filipe'ye geleceğim.
Е, мисля, че да почва да, да почне да плаче, да, да плаче, че я боли.
Aa.
Няма да спи.
И прошли години от България, от България изсели са, изселили са турци в Турция.
Da.
От България, от България, да, се изселваха.
Evet. Evet,
Мои съседи, съседи.
Aa.
Съседи.
Komşuları şeyde olmuş. Komşuları Bursa'da olmuş da. Bursa'ya gitmiş gelmiş. Bursa. Krasi mi Bursa? Krasi mi?
Красива, да.
Ha, Krasi.
Красива е. Бурса. Квартали, квартали, нови квартали.
Da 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 da.
Нови квартали.
Bursa'da misafirler Türklerden komşuları varmış da oraya taşınmışlar, oraya gitmiş. Evet. Bak. Пожалуйста. Ha. Ivanova. Ivanova.
Тя е в, там до София.
Ivanova. Evet. Rusya'dan sonra, yani Rusçuk'tan sonra Ivanova diye bir kasabada durduk. Ha.
Стояха Испания пет години, после там неща.
Evet, Devamlı istasyonuna geldik. Evet, bak gülmeye başladı bak. Bak güldü bak. Evet, bebekle oynaya oynaya geziyoruz Bulgaristan'a kıymetli arkadaşlar. Bakıyoruz. Şimdi Orhovits'e indim kıymetli arkadaşlar. Stara Zagora trenini bekliyorum bu kez. Ona bineceğim. Buradayız. İstasyonda hep birlikte bekliyoruz. Veliko Tarnova'ya gelmişiz. Evet, Sarajevo, Livan.
Sarı Livada'ya geldik. Bu gar bin dokuz yüz on yılında yapılmış arkadaşlar. yüz on yaşında, yüz on üç yaşında. Evet, Trnavia'ya geldik. Tryavna. Tryavna şehri. Bulgaristan'ın Tryavna şehrindeyiz. Tryavna, evet burası Tryavna. Çok güzel manzaralar eşliğinde devam ediyoruz. Evet, yeni bir istasyona geldik. Evet, Bulgaristan'da tren yolculuğuna devam arkadaşlar. Şu anda aşağı yukarı e, toplamda yirmi dört otuz saat yaklaştı. Moldova'dan buraya kadar tren yolculuğu. Evet, bir istasyon kaldı. İneceğim. Tekrar tren değiştireceğim. Diyoruz diyorum. Хорошо, но красивое имя, но трудно. Мой Cem, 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 Cem.
Э, да, да, так.
Cem de трудно. <laughs> Evet, şimdi Stara Zagora istasyonuna geldik Bulgaristan'dan. otuz saat tren yolculuğu sonucunda. Şimdi buradan sonraki tamirat varmış. Plovdiv'e, yani Filipe'ye gideceğiz. Bizi sanıyorum otobüsle götüreceklermiş.
Джумая Джамия, ты смотрел?
Да, я буду сейчас. Я нет, я первый раз здесь.
А,
Evet, merhaba kıymetli arkadaşlar. Yeni bir günden, yeni bir günden hepinize merhaba.
Турская джамия. Нет.
Bu arkadaşım Peter.
А, э, э, а, Эмиль.
İmya. Emil, izvine, Emil, Emil, Emil. Emil bak bizi burada hemen bir camiye getirdi. Şu anda nerede? Где мы сейчас? Plovdiv.
Пловдив, а, Джумая Джамия.
Ee, Cuma Camii'ne gelmişiz Plovdiv'de. İlk günüm ve ilk gördüğüm yer Cuma Camii.
Джумая.
Çünkü benim kaldığım hostel buraya yakın. Evet. Kıymetli arkadaşlar, Cuma Camii'ni sizin için gezeceğiz. Ama önce kısaca özetleyeyim. Perşembe günü, yani önceki gün Moldova'dan çıktım trenle. Dün sabah Bükreş'e vardım.
Здесь очень, очень много э, турецких людей. Здесь.
Ee, burada Türkler çok oluyormuş.
И стадион.
Aslında ha, buraymış. Moldova'dan çıktım. Ondan sonra dün sabah Bükreş'e varmıştım. Tren yolculuğunun sonunda.
Dün de Bükreş'ten Rusya şehrine geldim. Rusya Bulgaristan'ın biliyorsunuz.
Это самая а, большая торговская улица.
Rusya'dan da Plovdiv'e gelmek için e, büyük bir caddeymiş burası. <clears throat> Ondan sonra Rusya'dan Plovdiv'e gelmek için beş tane tren değiştirdim. Gece saat on ikide zor burada oldum. Bugün cumartesi sabah kıymetli arkadaşlar. Çok yoruldum, çok yoruldum. Size tavsiyem İngilizcenin yanında muhakkak Rusça olsun. Çünkü bu Doğu bloku, eski Doğu bloku ülkelerinde şeyi bilmiyorlar. İngilizceyi fazla bilmiyorlar. Gerektiğinde onu kullanıyorlar. Evet kıymetli dostlar, yeni bir bölümün sonuna geldik. Ben hepinize selam gönderiyoruz. Kendinize iyi bakın. Kanalımızı like atmayı, beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın, dostça kalın. Selamlar.